Baktım her şeyi bırakıp dünya turuna çıkamıyorum. Benim motto yıllık izinleri en güzel şekilde değerlendirmek. Ve hayat arkadaşım yabancı damat Niko ile Vietnam'ın güneyinden başlayıp kuzeyine uzanan, her anını kendimiz planladığımız, hava koşullarına rağmen iyi ki de Vietnam'ı seçmişiz dediğimiz 3 haftalık aylar gibi geçen tatilimize çıktık. Interessante Dinge. Also Einfach rein. Öldüm gerçekten. Bismillah. Çok sıcak. İkinci uzun uçağım ama bu sefer aktarma yapmayacağız. Çok kolaydı. Girişimiz de çok kolaydı. Her şey çok kolaydı. Ama 12 saat sürecek. Es ist eh Abend eigentlich. Der Plan hat nicht so gut geklappt. Niko 4'te uyandı. Böyle bir plan yapmıştı kendine. Ben 4'te uyanırsam uçakta uyurum diye. Asla öyle bir şey olmadı. Tabii ki şu anda hem uykusuz hem uçakta da uyuyor. Şu anda Almanya'da gece 2 ve yolu çekemedim çünkü ya şu anda olduğu gibi çok fazla dışarıdan etken var ve böyle bir ambale oluyorsun. Önce bir alışmamız lazım ama her şeyi çekeceğim, çok garip. Ya herkes dışarıda yemek yiyorlar, bu plastik sandalyeler, sokak köpekleri, kaos, herkes scooterlı. Of, benim vibe'ım. Kahveleri mükemmel. İlk kahve deneyimimiz ve ben cold brew söyledim. Cold brew coconut karışımlı. Was ist dein erster Eindruck? Wie findest du?
Ja, so viele Menschen hier. Das Leben findet hier einfach draußen statt und auf der Straße. Und ich finde, du siehst es, diesen Kontrast zu Deutschland, wo eigentlich alles immer drin stattfindet.
Das finde ich irgendwie schöner. So ein bisschen ehrlicher, oder?
Ganz andere Gemeinschaft und es ist auch nicht so.
2 dakika bir kahve içelim dedik, duralım dedik. <laughs> Durduramıyoruz. İlla şuradaki markete gideceğiz. Of, bu karşıya geçmeye de alışmam lazım ya. Tut. Chanel. Chanel. Nico Du willst selber schauen.
Ja, ich will selber schauen nach Chai.
Aber sie hat viel. Hello. Da gibt's Çay.
Chai?
No meat tofu.
Which one?
Spring roll.
Summer Rose.
Aha, Chai, ja. And one.
Summer Rose'la açılışı yapıyorum Allah. Rabbim sana geliyorum.
Ja?
Happy?
Super. Super. Wir?
Zwei Bier. Aber probier es mal.
Gar nicht scharf. Also das.
Ay aşırı sıcak. Ben şu an çorba falan yiyemeyeceğim.
Kannst du nochmal auf Translate gehen, bitte, und danke nochmal eingeben. Ich weiß nicht, wie ich es ausspreche.
Come on.
Bier vertraue ich schon gar nicht.
Come on.
Welcome to Vietnam, bro.
Come on.
Gamon.
Come on.
Gamon.
Prost.
Okay. Xin chào und come on. Okay.
We got it, we got it. <laughs> Ya nur gelacht. Ya inanamıyorum şu anda. Aşklarım kavuştu. Bismillah.
Bismillah.
Katedral. Bakıyoruz kimmiş bu ya? Yani ne alaka? İşte Fransız etkisi.
Ja.
Hani her yer temple, Budizm falan filan, buraya gelmişler, bunu yapmışlar. Az değil bu Christianlar ya. Az değiller valla. Tut.
Einfach gehen. So, hier ist Zebrastreifen, hier kann dir nichts passieren, das stimmt.
Aşkım, wir sind nicht in Deutschland. Ciao. <laughs> Zebrastreifen, nichts passiert. Ya. 1886'da yapılmış bir post office. Çok meşhur turistik bir yer. Mimarisi de işte Fransız mimarisinden etkilendiği için çok değişik. Buranın da Atatürk'ünü bulduk gençler. <laughs> Gidebiliriz. Sollen wir Postkarte schicken? Das macht die Deutschen viel. Wenn die im Reisen sind und dann kriegst du so eine Postkarte.
Ja. Doch alle gemacht, oder?
Ja, aber bei uns ist es nicht so. Nee, ich habe noch nie gehört, Postkarte schicken von der Reise. Weißt du, wo das hingeht? Kein Bock auf Klettern ya. Apartmanlar var burada. Apartmanların her yeri başka mağaza.
Second Floor müssen.
Was suchst du? Oh Gott, ist geil. Sıfır uykuyla gecenin 5'inde alışveriş yapıyoruz şu an. Ama bu konsepte bayıldım yani. Apartmanın her yerinde farklı farklı mağazalar var. Ve şokluyor biraz, güzel. Ay, yine mola vermemiz gerekiyor çünkü çok yorulduk. Karşıda bir tane kafe, apartman var yine. Beklentin çok düşük olunca <laughs> mükemmel şeyler çıkıyor. Abi saçmalama. Konudan tamamen alakasız. Saçma. Buraya gireceğim. Bir saniye. Karşıdan karşıya geçmek de bir savaş yani. Her yerde farklı bir kafe var. Okay, scheiß drauf. No Aufzug. Hier noch ein. Wo gehst du hin?
Möglichkeit, das ist noch eins höher.
Aber unten gab es auch eine Möglichkeit. Habe ich es gesehen. Bayılacağız burada ya, 10 saat, 35 saattir uyumuyoruz. Bir de merdiven çıktırıyor yani, Alman sevgili problemleri gerçekten. Öldüm gerçekten. Airbnb'miz açılıyor.
Bayıldım. Şunu göstermek istedim dağılmadan. Küçücük bir oda. Çok güzel dizayn edilmiş. Çok yeterli, çok yeterli. Duşumuz var. Küçük bir tuvalet. Böyle estetik yerlere bayılıyorum. Şimdi yarınına kadar uyuyacağız herhalde. <laughs> Day 2. Überlebt. İlk iş olarak kahvemi aldım. 15 saat uyuduk şu anda. Niko, günaydın.
Ja.
Ben hazırım gitmeye. Sadece ayakkabılarımı giyeceğim. <laughs> Einen Moment, ich muss meine Schuhe anziehen.
Ist das deins?
Nicht. Wo Handy?
Hast du ein Ladekabel fürs Handy? Meins, also mit dem alten Stecker.
Ne, USB-C. Oder das ist meine. Vielleicht habe ich deins hier gepackt. Asla olmayacağım. Aha, <laughs> çantandaymış. Sind wir überrascht? Nein. Kannst du die Tür zumachen aşkım? Direkt kafe. Müthiş bir gün oluyor. Tırnaklarımı yaptırdım. Ay asla çekmedim kızlara ayıp olmasın diye ama bayağı muhabbet, sohbet bayağı güzel. Hayatımda böyle parti yaptırmam yani Almanya'da. Burada dedim risk alayım.
Er zeigt mir so einen großen Tunnel unterm Wasser und so und es klang alles ganz aufregend und dann sind wir hinter. Ich habe gesagt, ich will so ein bisschen Downtown sehen, diese ganzen Hochhäuser. So, das war auch nice, einfach mal auf dem Roller zu sitzen. Dann sind wir ans Wasser gefahren und es sah schon nice aus, also so, hat er noch ein Foto von mir gemacht.
<laughs> No. Abgezogen.
Bisschen Video auch vom, ich hatte genau, also 150, er hat 100, 1.5, ja, 1.5, denke ich mir, 15 ist, nee, ja, 15 wäre 1500 gewesen.
Es war Böyle sırf shopping ve esinle yemekle olmuyor. Biraz kültür <laughs> işte demişken şapka yeni eklendi koleksiyona. <laughs> Neyse sıra kültürlenmede. Yine Amerika'nın yemediği halt kalmamış. Bu <laughs> ülkeye çektirmediği çile kalmamış. Zaten daha öncesinde de Fransız kolonisi.
Cannons, 8 rocket launchers.
Müzeden çıktık ve yani duygu kaput. Gözler dolu dolu. İşkence desen var. Çocukları böyle toplu katliam desen var. Dünya Savaşı'nda atılandan daha fazla bomba Vietnam'a düşmüş. İnsanlık dışı şeyler yapılmış ya, öyle söyleyeyim. Coconut kafesi meşhurmuş buranın. Müthiş bir tat.
They sauce and crispy pig fat.
Yes, let's do this. Let's start with that and yeah, I think it's enough, right?
But it's enough, enough.
Some soda mixing with some salty food.
Okay, let's take one kumquat and one salty. Ah, yeah, we don't have snails yet, right? Wir haben jetzt crab leg, we have two kinds of clams, but we don't have the snail.
Ich will das probieren.
Ah, okay, let's do this.
Es kann schon viel sein. Çok heyecanlı, ilk defa bayağı değişik bir şey deneyeceğiz. Ama şu Ice Tea'nin gelen boyutuna bakar mısınız? 3 litre. Ich würde das auch probieren.
Du nimmst dir die Snail raus und dann dippst du sie in die Soße und dann isst du sie.
Echt?
Mhm. Also so beobachte ich es gerade bei den anderen. Du nimmst dir so eine Büroklammer.
Okay, also raus.
Aber ich dachte, wir haben Käse bestellt. We get the wrong one?
No, no.
<laughs> But it's good also, so don't worry. <clears throat> Das ist geil. Außerdem ist es nicer, wenn wir mehr Snails haben, also ist schon okay. But don't worry, we really like it, so we will also eat it. I think we're very hungry, so. Yeah, no, no, no. We take the cheese. We just take both. Yeah.
Nico, es wird so viel wieder.
Aber es ist lecker.
Ay bismillah ya.
Pass auf.
Ya böyle seafood gibi ya.
Mhm. Das ist sehr aussieht.
Karides. Ama garip yani, bilmek garip sadece. Görmesem belki o kadar garip olmaz. Ay bak nasıl temizliyorlar. Mantıklı. Das hast du bestellt, oder? Das kann ich nicht essen.
Das ist mit Schweinefett. Das ist wie so Crispy Bacon. So ist es gut, gell?
Aa, aa, aa.
Mhm.
Ben bu işi başaramayacağım ya. Ich schaff das alles nicht. Hast du da reingemacht, oder wie?
Weil es so heiß ist zum Halten.
Ja. Çiğne çiğne gitmiyor ya plastikler.
Ja, Mann.
Aber das ist so eine Sticky Rice Soße, oder? Ja, man braucht so Mango. Wer ist der Mango?
Korn ist echt geil.
Mhm, ich finde es Corn auch besser. So einfacher Business. Also nicht einfach, natürlich. Also es wird in Deutschland nicht funktionieren.
Ist es der, der erst zu spät aufmacht? Er macht aber erst um 17 Uhr auf.
Er weiß, okay, die gehen essen, weiter geht's.
Ja, bis 10.
Ja, wir können einfach den Taxi bestellen.
For the king and royalty.
Let's eat one more time. Ah. Tabağı şey, balık şeyi poşetin içinden fırladı. Yolda. Aa.
20 years ago. Cheers, guys.
Cheers.
Last.
Niko kıçını döndü yaptı. Hemen.